Hepinize selamlar dostlar. Via iletişimdeyiz. Daha önce bir telefon kaplama videosu çekmiştik. Burada Mahmut'la birlikteyiz. Bayağı geniş kılıf kreasyonu olsun, işte yedek malzemeler olsun. Gayet dolu dolu bir dükkan Ordu'da. Arkadaşlar videonun yorumlarında çok sormuşsunuz. Ordu Fidangör'de burası. Şimdi Mahmut benim iPhone on iki telefonuma ekran camı takacak. Mahmut'cum nasılsın?
Hoş geldiniz Volkan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Şimdi ekran camım biraz açılmıştı Mahmut. Onu değiştireceğiz. Sen nasıl bir model öneriyorsun?
Hoş geldiniz tekrar.
Bir de bu cam değişirken falan ne yapmak lazım? Nasıl takmak lazım?
Yani şöyle yapmak lazım. Öncelikle şu mesela ahizenin olduğu yerleri böyle biraz temizlemek gerekiyor. Sonra güzelce böyle e, dezenfektan edip böyle temizlemek gerekiyor. Camın da çeşitleri var. Normal cam var. beş D cam, altı D cam, on D cam.
Sen daha çok hangisini öneriyorsun?
Ya ben normal beş D camı öneriyorum. Ee, ama şu an çeşitler biz eskiden beri kullanıyoruz. Ee, arttı. Mat hayalet var. Hayalet var. Mat var.
Evet, şurada bir de makinem var senin. Bununla da bir video çekeceğiz zaten.
Evet.
Her şeye göre çizip yapabiliyorsun herhalde bunda.
Evet. Aynen. Mesela hayalet şöyle oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi mat hayalet var.
Mat hayalet.
Hem mat yani buzlu hem de hayalet oluyor.
Hem de hayalet yan, yan açılardan göstermiyor.
Mesajlar gözükmüyor.
Tabii bu benim işime gelmiyor. Aslında güzel bir şey ama YouTube çektiğimiz için cimbalde falan pek işe yaramıyor.
Evet. Siz biraz YouTuber olduğunuz için aynen görüntüyü birazcık kısabiliyor.
Evet.
İster istemez. Ben size kaliteli,
Şöyle şunu da göstereyim arkadaşlar. Benim on ikinin ekranı bayağı bir gidikti. Şey, camı değişecek olmuştu. Camım hem sökerken çatladı hem de gördüğünüz gibi telefon artık yanlarında falan bayağı pislik oluşmuştu. Ya arkadaşlar cama bir sorun gelmemiş olsa bile aslında ben altı yedi ayda bir bu camın değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla şu kenarlardan toz pislik birikiyor. Bunlar da zamanla telefondan artık çıkmayacak hale geliyor bunlar.
çok doğru. Çok doğru.
O yüzden düzenli aralıklarla altı ayda bir falan onu değiştirmekte bence fayda var diye düşünüyorum. Hem biraz dokunmatik hissi daha iyi oluyor yenisini.
Lafınızı balla keserek e, Volkan Bey şöyle bir olay var bir de. Mesela bazı telefonlarda müşteriler kırılmıyor diye bir sene kullanıyor. altı aydan fazla kullanıyor. Oyun falan oynanıyor, oynuyor. Telefon çok ısınıyor ve koruyucu cam çıkmıyor.
O da oluyor yani.
Evet, ben koruyucu camı telefon ekranından çıkaramayan esnaf gördüm yani.
O zaman ne oluyor? Tabii ki ekrana zarar vermiş oluyor.
Ekrana zarar veriyor. Yani ondan dolayı hani kısa sürede gözünüze hoş gözükmediği takdirde değiştirseniz daha sağlıklı olur.
Anladım. Arkadaşlar bunlara da dikkat ederseniz yani bunlar gerçekten önemli hususlar. Benim de iPhone on iki telefon. Şurada da yeni on üçler falan var arkadaşlar. Yani Mahmut Ordu'daki telefon konusunda, yedek parça konusunda en detaylı esnaflardan bir tanesidir.
Teşekkür ederim.
İşimizi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Mahmut, beni biliyorsun, şu ekranda kabarcık kalırsa çok sinir oluyorum.
Şöyle, şöyle kalıyorsa bize söyleyin.
Kalmayacak değil mi?
Biz kabarcık kalırsa ücret almıyoruz.
Tekrar değiştiriyorsun.
Evet, ücretsiz bir şekilde tekrardan değiştiriyoruz. Şöyle bakabilirsiniz. Toz, leke, hata görebiliyor musunuz Volkan Bey?
Bir bakalım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hiçbir kabarcık falan bir şey kalmadan e, şurada tozlar var da onların dışında dışında onlar arkadaşlar.
Onlar dışında. Evet.
Şöyle silerse hatta bir bezle Mahmut. Şimdi daha iyi göreceğiz.
Kesinlikle söz konusu değil.
Evet.
Şunlar klima olduğu için e, toz üflüyor ister istemez.
Yani arkadaşlar baktığın zaman aslında bu kadar kısa sürüyor bunu takması.
Kesinlikle toz yok.
Tabii takarken yine uzman birinin takmasında fayda var. Çünkü yapıştırırken hem hizalamak, doğru hizalamak gerekiyor.
Simetri gerektiriyor.
Simetri gerektiriyor.
Ya bir de el, el hızlılığı artık.
Evet, belki ben taksam çok daha uzun sürerdi.
Estağfurullah.
Bu arada şu kenarlarda tabii ki toz birikiyor iPhone on ikilerde. O normal.
Bunları da temizleyeceğim hemen şimdi Volkan Bey.
Onları da bir temizleyelim bakalım nasıl duruyor. Bu Apple fiyatlarına da zam geldi herhalde bu hafta. Mart ayındayız arkadaşlar.
Ya maalesef geçen hafta, önceki hafta bir zam geldi. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında ürünlere zam geldi.
Evet.
Stoğu olan esnaflar bundan güzel faydalandı ama tüketici için üzücü bir durum.
Değil mi?
Çünkü yani ister istemez alım gücü azalıyor yani. Örneğin üç telefon affedersiniz yetmiş beş bin lirayken şimdi e, şu an yüz yirmi beş bin lira oldu.
Kesinlikle. Ciddi fark. Yani ciddi fark.
Çok bir fark, büyük bir fark var. Şöyle bakabilirsiniz Volkan Bey. Gayet güzel.
Arkasında da önünde de toz kalmadı arkadaşlar. Şöyle netlersek.
Kenarlarında da.
Evet. Mahmutcuğum çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar Via İletişim'deydik. Ordu Fidangör Caddesi'nde Via İletişim.
Memnun oldum.
Şurada.
Teşekkür,
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolara beğeni, like yapmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
teşekkür ederim.
Hoşça kalın.